Şu büyük şehirde tek başımayım. Bugün doktor ikindi ile akşam arası yatmanın sağlığa zararlarından bahsetti. Yarın hastaneye yatışımı yapacaklar. Bana ne oluyor böyle? Gözlerim kapanıyor.
Daha sabahın yedi buçuğu. Bu kadar insanın, bu kadar arabanın sabahın köründe işi ne? Çok zor durumdayım. Çok zor durumdayım. Çok zor durumdayım biliyorsun değil mi? Bana bir ilaç veriyorlar, ilaç. Ne içiyorsam, ne yiyorsam ilaç katıyorlar.
Bir ilacın yan etkisi var sanki. Seni görüyorum orada, görüyorum. Sen uzun saçlı kız. Of yok. Yok.
Yani Ahmet aramışım ama ben dışarıda çocuklarla bir futbol maçı yapıyordum da kusura bakma ya. Sonra dönüş sağlarım dedim. Ne yapıyorsun? Şey, çocukların e, senaryoları, projeleri hazır mı? Kısa film. Yani bu işi halletmemiz lazım. Çünkü çocuklar da çok başarılılar ve inşallah güzel bir şey ortaya çıkarırlar.
Şimdi Yusuf Hocam şöyle yapalım. Yarınki senaryo dersi bitsin. Biz ondan sonra bu konuya yoğunlaşalım, olur mu? Çocuklar da zaten çok hevesli. Harika da bir konu seçmişler.
Ahmet, bir de şöyle bir şey var. Ben kendimi bu sıralar pek iyi hissetmiyorum. O yüzden çok korkuyorum. Çocukların senaryoları, projeleri yarım kalmasın.
Aman, aman hocam aman. Çok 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 geçmiş olsun. Dikkat et kendine hocam, eyvallah. Tamam, görüşürüz. İyi akşamlar.
Ya Ahmet, dün sınıfta fark ettim ya. Arkamızdaki perde şöyle bir geri geri gitti geldi ya. Fark etmedim abi. Ahmet sen de deli muamelesi mi yapıyorsun bana? Ya zaten doktorun amacı beni hastaneye tıkamak.
Estağfurullah abi. Abi o değil de şu bizim uzun metraj film ne oldu? Hani beş altı ay biter mi senaryosu? Ne diyorsun?
Bunun senaryosunu hazırlamak üzereyim de öncelikle şu çocuklara verdiğimiz sözü tutalım. Onlara bir kısa film çekme sözümüz var. Öncelikle şu işi bir halledelim Ahmet. Ben de biraz kendimi toparlamış bulurum önemli süreçte. Hadi yürü, yürü gel gel.
Peki hadi gidelim.
Yılmaz.
Evet.
Bak kardeşim, ben bu sıralar kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ne oldu?
Doktorun verdiği ilaçları da kullanıyorum fakat onlar bana hani bırak iyi bir şeyler versin daha da kötü hissettirmeye başladı kendimi. Son bir ayda özellikle bu ikindiyle akşam arası uykuyu çok tercih etmişim. Bu da benim kalp fonksiyonlarımı etkilemiş ama yani konu kalp fonksiyonu da değil. Ben halüsinasyonlar görmeye başladım. Yani durumum hiç iyi değil. Bana bu yani bu olayın dindeki yerine bana bir anlatır mısın?
Ya şöyle diyeyim ben, hani Kur'an'da, İslam'ın ana kaynağında konuyla ilgili açık bir ibare yoktur. Ama hadislerde ikindi, ikindi ile akşam e, saatleri arasında uyumanın iyi olmadığı belirtilir.
Doktor bey arıyor. Evet hocam.
Yusuf Bey merhaba. Cuma günü hastaneye yatışınız var. Perşembe günü son kontroller için bekliyoruz. İlaçları düzenli kullanmanız çok önemli.
Ya doktor bey, bendeki bu olayın ciddiyeti ne ya? Benim hala kabullenememiş olduğum bazı şeyler var. Benim o gün birçok sözüm var. Öğrencilere vermiş olduğum sözler var. Kısa film projem var.
Bakın Yusuf Bey, durum ciddiyetini koruyor. İkindi ve akşam saatleri arası dediğiniz üzere sürekli uykuyu tercih etmişsiniz. Tansiyon ve kalp atışları bu saatlerde en üst seviyeye ulaşır. Dolayısıyla hücreler en yüksek aktivitede olur. Bu da kalp rahatsızlıklarını tetikler. Sizde de bu rahatsızlığı gördük.
Ben de şimdi bir arkadaşımla buradayım. Bu olayın dindeki yerini öğrenmek istiyorum. Eğer sizin bilginiz varsa siz de bana bir şey söyler misiniz dindeki yeriyle ilgili?
Bu konuda hadisler var. İkindi ve akşam arası kerahate yatan kalktığında aklını yitirmemişse Allah'a şükretsin diyor peygamber.
Oldu hocam. Görüşürüz.
Peki efendim, görüşürüz. İyi günler.
Gelmiyorum ulan.
Ben birini tanıyorum. Emeğe çok saygı duyan, hayatta bir duruşu olan ve her mağlup olduğunda kazanmamıza şimdi daha yakınız diyen. Kendini çok yalnız hissediyor. Kendini yalnız hissedenlerin sığındığı bir uykudur kerahat.